Tamamdır. Şimdi Birmancevic. Birmancevic aslında e, Samuel Dahl gibi başlangıcı var. Yani şaşıracaksınız, aynı ligden çıkmış. Malmö oyuncusu. Malmö'nün işte e, Partizan altyapısı ama. Malmö'nün dünya futboluna sunduğu bir oyuncu. Şimdi burada tabii Birmancevic'te birçok şey var. Yani oraya geleceğimiz noktalar da var. Siz de zaten biliyorsunuz, hakimsiniz ama birçok şey var. beş Mart doksan sekiz doğumlu, bir yetmiş dokuz boyunda. Kanat, forvet, forvet. Buradaki forvetliği Rafa Silva'nın forvetliği gibi bir forvetliği var. Pivot değil, e, forward dediğimiz, o F V dediğimiz oyunu oynuyor. Yani bakın onu da şöyle gösteriyorum, anlatıyorum. Onu da buradan göstermiş olayım. Bak. Santrofor forvet, santrofor forvet. Bu stoperlerle boğuşur. Şu, bu koşu yapar, gider, gelir, şut atar. Buradan seken topları alır. Çok değerli bu. Yani forvetle santrofor arasındaki bilgiyi bilmeden, bilmeden e, burayı çözemeyiz. Gökhan Bey önceki konuyla ilgili soru sormuş. Onu cevaplayıp devam edelim. Yine katkınız için teşekkür ederim. Konudan sapmak istemem fakat Dahl defansif bek olarak kalsa Rashica ofansif sağ bek olmaz mı? Bak, e, bakın Gökhan Bey, bu da güzel bir konu. E, ama galiba Rashica'nın da böyle bir isteği yok. Çünkü bu denenmek istedi. Ben mesela size enteresan bir şey söyleyeyim. Gedson'u sağ bek ofansif git gel olarak kullanalım. Acayip faydalı olabilir. Bu uyum olur. Bu ikisinin uyumu olur. Bir, yer, bir yanda dribbling, bir yanda pasör. Sol pasör, sağ dribbling. Ben e, bu güzel bir nokta bu arada. İki bekin uyumu açısından. E, onu da öyle devam edelim. Evet, şunu da hazır gelmişken like atalım Selçuk Bey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, bizler Gordon Milne ve Rahmet Başkan gibi bunlara Serdar Başkan ve Hoca iki sene tahammül edeceğin yeni doğuşu olur Kartal'ın bence. Ya bence Beşiktaş'ın üç buçuk seneye zaten ihtiyacı var. Yani Beşiktaş'ın ihtiyacı var. Sadece Serdar Adalı'nın, sadece Solskjaer'in değil. Beşiktaş'ın buna ihtiyacı var. Mecburuz buna biraz. Ee, Ömer Salih Bey bu seneyi kurtarmak için yapılacak transfer abi. Bir kere benim gördüğüm kadarıyla e, öyle yazıyor. Bu sene kiralık satın alma opsiyonu. Bence bu mantıklı bir iş. Bu olabilir. Ama maliyetine bakmak lazım tabii. Şimdi devam edelim. Kanat forvet dedik. Sağ ayaklı sol kanat olarak geçiyor. Ama bunu verilerle aslında sağ kanatta daha başarılı olduğunu çıkardım ben oyuncunun. Yani sağ kanattan girdiğinde daha başarılı bir oyuncu olmuş Birmancevic. Tabii sol kanat diye geçiyor. Transfermarkt oraya buraya gittiğinizde e, oralarda yazıyor. Ama ben tekrar edeyim, elimde izlediğimle ve verilerle konuşmaya çalışıyorum. Oradaki değeri yedi buçuk milyon euro olarak geçiyor.
Ee, yani Kante durum konusunu bilmiyorum. Fatih Altuğ Bey, teşekkür ederim katkınız için. Kante herhalde Arabistan'a gidip en hazır bekleyen oyuncu. Ben oradan gelecek tek Kante'yi eleştirmem. Yani şu an Talisca'yı eleştirdim, Ronaldo gelse eleştiririm yani güncel futbolda. Ama Kante son şampiyonada yaptıkları inanılmazdı. Gerçekten inanılmazdı. İbrahim Birmancevic'in skill'lere baktım. Hiç adam akıllı orta ve asist yapmıyor. Biraz daha fırsatçı duruyor. Nerede duracağını iyi biliyor. Bence tam aradığımız pırpır kanat değil. Değil zaten. O yani Ahmet Bey sizin aradığınız değil ama hocanın aradığımı bilmiyorum. Ona, ona da geleceğiz. Zaten az önce ne dedik? Az önce ne dedik? Samuel Dahl bir sistem oyuncusu dedik. Aynı şeyi Birmancevic için de söylüyorum ve söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Şimdi Partizan'dan Çukariçki'ye bir kiralık dönem var. Gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş. Sonra Çukariçki herhalde Partizan oyuncunun sözleşmesi bitmiş. Çukariçki almış oyuncu. Oradan iki sezonu var. Yine alt takımdan da oynadığı maçlar var ama Malmö'ye bir milyon euroya transfer olmuş. Malmö'ye bir milyon euroya transfer olmuş. Güzel. Burada zaten kariyeri başlamış dedik. Sadece bir senelik oyunla bir sene beş ay. Çünkü Mart'ta transfer olmuş. Bir sene beş ayla Toulouse'a transfer olmuş. dört nokta bir milyon euro. Yani oyuncu az önce Dal'deki o çıkışı yapmış zaten. Gitmiş. Yani hani Roma'ya gitmiş Dal ve kalmış ya. Oyuncu Toulouse'a iki bin yirmi ikide gitmiş. bir Eylül iki bin yirmi iki. Transferinin de son günü bu arada. Toulouse muhtemelen muhtemelen e, kanat bakıyormuş ve bulamamış ve Birmancevic'e gitmiş. Bence de, ben kendi fikrimi söyleyeyim, fazla para vermişler. O dönem Malmö'den çıkan bir oyuncuya bu para fazla. Baktığımızda Malmö'de iki bin yirmi iki sezonunda işte on sekiz maçta beş gol üç asist yapmış. Böyle çok efsane bir şey de değil. İsveç'ten çıkan bir şey de değil. E, potansiyel gibi durmuyor. Potansiyel demeyeyim de e, potansiyelini gösterememiş henüz. Sonra Toulouse'e gitmiş. Toulouse'de yirmi iki yirmi üç sezonu bahsettiğim iki maçı ilk on bir oynayabilmiş. yirmi beş maç, yani kalan yirmi üç maçta sonradan girmiş. Ama ne gol atabilmiş ne asist yapabilmiş. Yani Fransa Ligi tam bir facia olmuş. Facia. Bu arada benim söylediklerim lig verileri. Başka yerlerden hani toplu görebilirsiniz. Ee, o yüzden ben lig üzerinden gidip daha sonra e, zaten Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçlar da var Birmancevic'in. Oralara da geleceğim. Ama lig verilerini söylüyor. Sonra Prag'a gelmiş. Sparta Prag. Önce kiralık. İlk sezon bir Temmuz iki bin yirmi üç. Triangle, çok teşekkür ederim. Yine on kişiye e, üyelik hediye etmişsin. Çok katkı sağlıyorsunuz. Çok teşekkürler. Tren, e, Triangle diyorum. Sonra Prag'a gelmiş. İlk sene kiralık. Kiralık oynadığı Prag'da otuz iki maçta on altı gol on bir asist yapmış.
Muhteşem. İşte o hep anlatılan abi o sezon muhteşem gol işte şöyle böyle dedikleri sezon bu. Ben de verilerin çoğunu bu sezondan aldım. Ama şey de var. E, bu senenin verileri de var elimde tabii. Şimdi devam ediyoruz. Prag tabii satın alma opsiyonu Prag'da oyuncuyu almış. yirmi dört yirmi beş sezonu Prag'da başlamış. O meşhur olay. Herkesin anlattığı, herkesin konuştuğu bir olay var. Futbolcularla bir gerilim yaşamışlar. Şimdi ben çok fazla bu konunun hakimi değilim. Haberlerden baktım, şeyden baktım. Ama anladığım kadarıyla problem çözülmüş. O süreçte ligde dört maç kaçırmış. dört maç yani bir ay oynamamış. Net şekilde. Murat Bey beş tane de siz hediye etmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok sağ olun. Diğer hediye ettikleriniz adınıza, adına teşekkür ediyorum. Prag'da bu oynamadığı için dört maç, tabii maç sayısı çok eksik kalmış. Ligde de on maça ilk on bir, on maç ilk on bir çıkabilmiş. dört gol iki asist. Yani o bir ay oyuncunun birçok şeyini etkilemiş. Birçok şeyini. Kalitesiz ve sistemden çıkmış oyuncu. Yani bu ne demek? Bir kere oyuncu muhteşem bir sistem oyuncusu. Muhteşem bir sistem oyuncusu. Muhteşem diyorum. Bakın bunu övüyorum ama sistemin içinde. Bizde öyle bir sistem yok. Bizde öyle bir sistem yok. Bizde henüz Samuel Dali, buraya bakıyorum Dali bakarken kağıdından dolayı yani analizi burada da o yüzden şey gibi olmasın. Samuel Dali oynatacak sistemimiz de yok. Hoca bunu kurar diye ümit ediyoruz. Ama oyuncu sistemden çıktığında Toulouse'e gitmiş sıfır gol sıfır asist zaten. Siz bu oyuncuyu neyin içine koyacaksınız? Şimdi diyeceksiniz ki bana abi biz o sistemi kurarız şöyle yaparız böyle. E Rashica da sistem oyuncusu. Rashica da oynayamıyor burada. Rashica topa vuramıyor. Çalım atamıyor. Pırpır değil diyorsunuz. Bu oyuncu da değil. Bu oyuncunun da öyle efsane çalım istatistiği yok. Vereceğim birazdan verileri. Bu oyuncunun da birçok şeyi yok. Ama sistem içinde oynayabilir. Onu hepimiz biliyoruz. Biz şimdi o sistemi kurabilecek miyiz? Orası önemli. Şimdi bu oyuncuları konuşurken. Kenara koyalım. Bir kere şunu söyleyeyim. Birmancevic alıyorsanız takımınıza bir tane çok iyi bir pivot oyuncusu almalısınız. Forvet. Pivot forvet. Yani şunu almalısınız. Şunu. Şimdi diyeceksiniz ki bana pivot santrofor bu, forvet bu. Abi Immobile nerede? Immobile box oyuncusu arkadaşlar. Box. Ceza sahası oyuncusu. Onun tipi daha da başka. Tam bir golcü aslında. Ama onun da yaş ve bu şeyler olmuyor. Yani bu da Immobile diyelim. Şu. Şu. Evet şurası. Sistem içinde ben de oynarım kral. Yok Ömer Bey ya. Keşke ben de çok oynamak isterim de e, öyle olmuyor. Direkt onu aç olmalı. İnşallah keşke.
Devam edin. Yani beleş, Immobile beleş golcü değil. Ceza sahası golcüsü. İkisi farklı şeyler. Son vuruş olmayan ama bu sezon özelinde biraz arttı tabii son vuruş e, tarafı. Şimdi oyuncunun bir kere çok iyi bir pivotu olmalı. Neden? Bakın sağ kanatta iyi veriler vermiş dedik. Buradan girdi. Pivotla al verini yaptı. Şuta gitti. Zaten böyle bir oyuncu. Gollerine de bakın, bu gollerden göreceksiniz. Diğer konu, diğer konu. Birmancevic alan bilgisi çok iyi bir oyuncudur. Alan bilgisi çok iyi bir oyuncudur. Buradan Larin'i örnekleyebilirsiniz. Larin de alan bilgisi çok iyiydi. Siz solda oynadığınız oyunu Birmancevic'le bitirebilirsiniz. Sağda. Ya da Birmancevic buradayken buradan bir Ghezzal'ınız varsa Birmancevic çok değerli olabilir. Tabii Sparta Prime Forvet de pivot. Yani orada zaten iyi oynuyor bu oyuncu. Bakın görüyor musunuz? Şu aksiyonu yapabiliyorsanız bu oyuncu, bir de burada pivot forvetiniz varsa. Şimdi ben şimdi oyuncu değerlendiriyorum. İyi diyeceğim. Neye göre iyi? Kötü diyeceğim. Neye göre kötü? Ama diyorum ki siz bu yapıyı kurarsanız oyuncunun iyi oynama ihtimali çok yüksek. Bak. Olcay gibi geldi ya. Olcay kadar dribbling seven top, inanılmaz derecede bir top sürme şeyi yok oyuncunun. Şimdi verilerine biraz gelelim. Şimdi öncelikle geçen sene o çok iyi oynadığı sene nerede ne kadar oynamış onun verisini çıkardı. Bak bunu her yerde bulamazsınız. Oynadığı oyunun yüzde yirmi dokuzunu sol açıkta. Sol kanat forvet gibi oynamış. yüzde beşini forvet olarak oynamış. Forward dediğimiz forvet. yüzde ellisini sağ açık oynamış. Sağ kanat. Kalan burada da çok az bir şey kaldı. Kalanı da A M C, C M F olarak oynamış. Yani A M C burası, C M F burası. sekiz on dediğimiz yer. Burada çok şey yok. Az az oynamış ve maç içinde çekmiş. Şey gitmiş bunları. Burada e, bu geçen senenin iyi yaptığı verileri, yani en iyi verilerini en iyi verilerini sağ açıkta yüzde elli oynadığında yapmış. O övdüğümüz, birçok şeyi düşündüğümüz, konuştuğumuz. Şimdi geçen seneyi söyledik. Bu seneyi söyleyelim. Bu sene sol açıkta yüzde otuz yedi oynamış. Geçen seneden daha fazla. Forvet'te yüzde yirmi dokuz oynamış. Yine geçen seneden daha fazla. Sağ açıkta yüzde otuz oynamış. Geçen seneden az sağ açık olarak. Ve bakıyoruz geçen sene ligde on altı golü var. Bu sene dört golü var e, yarım devrede. Yani dörtte biri kadar gol atmış. sekiz golü yok mesela. Geçen sene on bir asist yapmış tamamında. Bu sene yarım devrede iki asisti var.
Anlat, ya anlatabiliyor muyum? Yani oradaki konu oradaki konu oyuncu sağ açığa geçtiğinde etkili. Ama oyuncudan ne olur? Alır, geçer, gider. Öyle bir oyuncu değil. Açık ve net söylüyorum size. Buradan da duyurmuş olayım. Geldiğinde demeyin ki abi sen böyle demiştin. Ben böyle diyorum. Oyuncu sağ ayaklı, sol ayaklı değil. Onu söyleyeyim. Şutör ayağı sağ ayak ama solla da vurduğu aksiyonlar var. Şimdi bu iyi oynadığı geçen sene sağ açıkta oynarken verileri mesela şöyle. Diyor ki sıfır nokta otuz üç X G üretmiş. Yani sıfır nokta otuz üç pozisyona girmiş. sıfır nokta yirmi altıda asist üretmiş. Ve bu iki veri de lig lideri sağ açıkken. Güzel değil mi? Çok güzel. Bu iki veri de lig lideri. Bütün sağ açıklar arasında hem gol üretiyor hem asist üretiyor. Çok güzel bence. Bütün takımın gol aksiyonlarında bütün takımın gol aksiyonlarında bir nokta sıfır dokuz maç başına aksiyona girmiş. Bunda da lig lideri. Prag'da, Çekya'da. Çekya Ligi'ni de küçümsemeyin de adamlar Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Herkes de küçümsemeyelim. Yani abi o lig kötü, bu lig kötü. Bizim ligimiz yani berbat biliyorsun. bir nokta on yedide isabetli şutla yine ligde en çok isabetli şut atan oyuncu. Bak ha, Muammer Bey, Ömer abi hazırlayıcı mı bitirici mi ikisinden de var oyuncuda. Ama net bir hazırlayıcı değil. Onu söyleyebilirim. Yani Ghezzal hazırlayıcısı değil. Onu söyleyebilirim. yüzde yüz katılıyorum. Fizik gücümüz çok düş-, düşük. Ee, Çekler bizden iki gömlek iyi. Doğru. Zaten lig yarışında da onlarla yarışıyoruz. Yani kendimizi şeyde görmeyelim. Son maçlarda üç beş iki forvet oynuyor. İşte dediğim bu sene yüzde yirmi dokuz forvette oynamış dediğim zaten bu son maçlar. O cezadan, ceza demeyeyim de kadro dışı kaldıktan sonra daha çok. Doğru yorum. Ee, yüzde yüz katılıyorum. Çözüm üretebilecek oyuncuların yani çok yönlü özellikle oyuncunun tercih edilmesi çok çok önemli. Ya biraz da şöyle bir şey var. Ee, Twitter'da e, bir oyuncu paylaştım. Bir ona Enes Bey, ona bakabilirsiniz. Hollanda Ligi'nden bir oyuncu paylaştım. Pivot Santrofor. Genç. on beş golü var bu sene. Ee, Mehmet Bey, Ömer Hocam sence Pivot Santrofor alacak mı? Bence alınması gerekiyor ama alınacak mı bilmiyorum. Beto ilaç olur. Yani işte alabilmek de önemli burada Beto'yu. Evet. Ne dedik? Verileri iyi. Yani bu sağ açık oynarken. Sağ açıkta da yedide üç ofansif ikili mücadele kazanmış. Yani girdiği yedi aksiyonun dördünü kaybetmiş. Kötü. Rashica da böyle. Doğru mu? Doğru. Yani aksiyona girdiğinde ikili mücadele Rashica da öyle.
Birebir benzer bir veri mesela. Siz şimdi Rashica'yı beğenmediğiniz yerde Birmancevic gelip size bu kadar çok gol atar dediğiniz nokta hatalı nokta. Ben sistemi geliştirirsem Rashica da Birmancevic'in bir tık altı olsa Sierra Huis, evet evet. Bir tık altı olsa atar zaten. A- anlatabiliyor muyum? Şimdi benim oyuncuyla ilgili hoca niye Birmancevic istiyordur dediğinizde bir tane veri gözüme çarptı ve çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. sekiz nokta on üç baskıdan top kazanma maç başına. Nasıl? Çok az göreceğiniz bir veri. Yani az önce bir arkadaşımız da fizikli olsun, işte ikili mücadele, baskı. Oyuncu inanılmaz bir baskı oyuncusu. Ön alan baskısında çok iyi. Ve zaten attığı gollerde ön alan baskısından kaptığı toplar var. Çok da değerli buluyorum bunu, bu özelliği. Yani oyuncunun bir baskı alanını daralttığında orada iş yapıyor. Şimdi bu özellik liginizde hiç göze gelmez. Oyuncu topu kapar, gider şut atar, dışarı atar. Abi çok kötü vurdun dersin. Ama sana artı bir pozisyon kazandırmıştır. Bence bu özellik iyi. Diğer bir konu, oyuncunun duran top sağ ayağı iyi gerçekten. Duran top özelliği var. Korner atar, şut atar. Yani şutördür. Serbest vuruş atar. Birmancevic biraz özellikli bir oyuncu. Ama Prag'da da onu bu özelliğini ön plana çıkaracak bir oyun oynadılar. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bu sene toplamda on bir maç oynamış. Elemelerle beraber. Arada o e, Ömer Hocam öyle denk gelmiş olabilir mi? Veri biraz abartı geldi. Burada takımın baskı oyunu da önemli. Şimdi Prag o ligin çok iyi takımlarından biri. Takım olarak baskıya gittiğinizde evet yüksek çıkar ama oyuncu burada lig lideri zaten. Burada lig lideri. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Şampiyonlar Ligi'nde on bir maçı var. Şampiyonlar Ligi'nde bu benim çok ilgimi çekti. Sağ açık oynadığı maçlarda ki e, yine Şampiyonlar Ligi'nde de bu şeyden kadro dışı kaldığından dolayı bir şey kaçırmış. E, ne derler ona? Birkaç maç kaçırmış. E, beğenen, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. Abone sayımızı yani e, bakıyorum yirmi bin kişi izlemiş videomuzu. Abone sayımız yedi bin hala. Öyle videolarımız var. E, abone olursanız çok sevinirim. İzleyen herkes. Şimdi sağ açık oynadığında ben oyuncunun bütün verileri arasında en değerli verisi. Golden daha değerli benim için. Golden daha değerli. Bir veri geçti önüme. Sparta Prag Şampiyonlar Ligi'nin en iyi takımlarından biri değil. Hatta aşağılarda değil mi? Birçok şey konuşuruz bununla ilgili. Oyuncu sağ açık oynadığında maç başına Zaten üç tane gruplarda maçı var. sıfır nokta beş veri üretmiş. Gol verisi. Gol değil bak. Gol beklentisi. Yani pozisyona girmiş. Ben bunu çok değerli buldum. Burada kimi geçmiş biliyor musun? Salah'ı geçmiş mesela. Bu oynadığı maçlar özelinde sadece. Ama dediğim gibi bu sağ açık oynadığı maçlar. Her maç sağ açık oynamamış. Sol açık oynadığı da var, merkezde var. Sağ açık oynadığında Salah'ı geçmiş. Zaten golün etkisi var. Golü bu veriyi yükseltmiş. Mesela çok değerli bir veri. Çok da hoşuma gitti. Ama ama bir şey söyleyeceğim şimdi. Salzburg maçında girdiği yedi ikili mücadelenin sadece birini kazanmış. Hadi bakalım. Demek ki bir şey söylüyor, bir şey anlatıyor bize. Oyuncuyu, oyuncuyu belli bir verim içinde kullanırsanız, belli bir sistem içinde kullanırsanız oyuncu değerli bir oyuncu. Ama sizin sisteminiz yoksa, siz Göztepe gibi bir takım kurmuyorsanız, Samsun gibi bir takım kurmuyorsanız, bu takımları küçümsüyoruz belki. Şu an ben bunu dediğimde diyorsunuz ki, abi Göztepe mi olacağız? Göztepe bizim üzerimizde, Samsun bizim üzerimizde. Bugün kaybettiler. Biz e, bay geçeceğiz ama kazansak da bizim üzerimizde olacaklar. Bu çok acı. İzledim tabii ki izleme. Tayfun Bey, şunu şu konuda anlaşalım. Bakın tekrar edeyim. Ben hiçbir futbolcu izlemeden burada konuşmam. Konuşamam. Yani o bu kadar anlatılır mı izlemeden futbolcu? Sadece sayılara bakarak. Zaten söylediğimin yarısı sayı, yarısı bilgi. Diyorum ki sistem oyuncusu diyorum. Bunu e, verilerle anlatamam. Yani oyundaki gidiş gelişlerini anlatamam. Birçok şeyi anlatamam. İzlemeden ne olur yanlış anlamayın. E, izlemeden asla bu kanalda yorum yapmayacağım. Zaten bu şey düştü. Ben bugün e, video açmayacaktım. Saat altı gibi oturdum. Tekrar edeyim. Tabii bunun kolay izleme yöntemleri var. Şeyi tercih ediyorum. Genelde bir, bir deplasman maçını, bir iç saha maçını tercih ediyorum oyuncunun. Onun dışında da bu Şampiyonlar Ligi maçlarında maçlarında e, elimde bir uygulama var. Wyscout. Dün söyledim. Wyscout'ta oyuncunun sadece kendi aksiyonlarını yer aldığı iki buçuk üç dakikalık oyuncu videoları var. Ama o maçın aksiyonları öyle skills videosu değil. Kötü iyi her şeyi görüyorsun. Yani sağ açıkta biri bir şey yaparken de o koşmuşsa onu da gösteriyor. Yani bütün alanı gösteren bir özellik. O yüzden e, Birmancevic'in savunması iyi. Tam onu anlatıyordum. Zaten e, bu anlamda özel oyunculardan biri. O yüzden e, Tayfun Bey ben izliyorum yani <laughs> kısacası. White Eagle ben ayaklarını ve hızını Muçi'ye benzetiyorum. Olabilir, Muçi'ye benziyor olabilir. Ama Muçi daha e, çalımı e, çalımı daha iyi yapan, Özgüveni yüksek olduğunda Muçi bence daha iyi bir oyuncu Birmancevic'ten. Özgüveni yüksek olduğunda. Ama Muçi'nin özgüveni şu anlık biraz e, düşük diyebilirim. Hoş geldiniz İnanç Bey, e, Macaristan'dan. E, yazın herhalde bir Macaristan daha yapacağız. Söylemiştim geçen ama şimdi kesinleşiyor gibi. Bir tane daha şey söyleyeyim. E, galiba Nisan sonu Prag'a geleceğim. Eğer Çekya'dan, Prag'dan izleyen varsa orada bir kahve içmek de isterim. <laughs> Muçi önünü hiç açmadan şu çekiyor, ne olacak böyle? İnanın eski takımında böyle değil. Eski takımında böyle değil. İspanya'ya çok selamlar İnanç Bey. E, galiba yanlış anlat hatırlamıyorsam siz Bask bölgesindeydiniz değil mi? E, Barcelona'ya geldim. Orayı da çok seviyorum Barcelona'yı. Abi Viyana'ya gel. Evet evet Prag'dan Viyana'ya geçeceğim. Viyana'ya geldim ama daha önce. Yani Viyana kaçıncı bölgeye geldim? Galiba birinci bölgeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şeyin karşısı. E, Prater'in Prater miydi orası? Prater'in karşısına geldim. E, Viyana'yı da severim. Güzeldir. Orada işte hatırlarsanız daha önce konuşmuştuk. Bir düğün salonu, düğüne geldim. Orada bir akrabamızın düğününe geldim. Neyse kişisel şeyleri çok şey yapmayalım. Ee, teşekkür ederim. Evet İnanç Bey'in bana sözü var. Ee, dükkanın adı neydi sizin? Turkiza. Yalnız Turkiz Restoran. Eğer Budapeşte yolunuz düşerse de çok güzel bir restoran. Dışarıdan gördük ama e, teşekkür ederim. Evet aslında e, Kosova'ya da gelmek çok istiyorum. Orada çok sevdiğim arkadaşlarım var. Teşekkür ederim. Şimdi son bir şey daha var. Oyuncu için on milyon euro istiyorlarmış. Ben Muçi'de de aynı şeyi söylemiştim. Burada da söyleyeyim. on milyon euro bizim şu anda bu oyuncuya vermemiz gereken para değil. Veremeyiz. on milyon euromuza daha iyi bir oyuncu alabiliriz diye düşünüyorum. Bence on milyon euroysa bizlik bir oyuncu değil. Analizin sonunda da bunu söyleyeyim. Burada maliyeti konuşmak lazım. dört beş belki altı. Ha, bırakmıyorlar mı o zaman o fiyata bir potansiyel bulmak gerekiyor. Oyuncu zaten bir çıkmış bir inmiş. Şu an oyuncu da orada problem yaşıyor zaten. Yani on çok. Benim bence de çok. Herkese keyifli akşamlar dilerim. İyi akşamlar.